He maşallah. Peh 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 peh. Vallahi yine kalitenin ortasına düştük beyler. Şebaplara bakın şebaplara. El, ayak, kafaya bir bakın kafaya, teşkilata bir bakın. Maşallah. Dişinin güzelliğine bakın. Dişi sanırım burada yumurtanın bir tanesini düşürdü. Şu an ikincisi kasasında. Peh peh peh. Böyle bir erkek yok ya. Kafaya bakın abi erkekteki. Dur dur dur, sakin. Vallahi erkeğe bakın, tank gibi. Erkek tank gibi maşallah. Erkekte sarı bilezik var galiba. Kavun içi mi sarı mı? Gözüm de kesmiyor bazen renkleri. Bu yaşta. Hazır takımlar. Hafiften ensesinde tozluk var erkeğinde, dişinin de çok belli belirsiz. Şöyle göstereyim.